Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Herkese buradan bol bol selamlar. Buradan herkese selam olsun. Ahmet Esmekaya. İlk önce Ahmet Esmekaya. Sonra da Volkan Ennek, Ayhan Hatun Gök. Ramazan Emmoğlu'ya selam olsun. Yarın askere gidecek. Allah nasip ederse inşallah Çanakkale'ye çıkmış. Buradan Ali Osman, Muammer amcalarıma selam olsun. Bari ölmeden önce videoyu çekeyim dedim. Allah nasip ederse inşallah Ankara'ya gideceğiz. Haber bekliyoruz. Tabii ki her zaman arabayla gideceğiz. Tek elimle çekiyorum. Yani bu kol gitti yani. Bu kol öldü. Bu kol sıkıntılı. Yani. Yoğun bakımda yatacağım arkadaşlar. İnşallah haber gelirse. Haber gelirse Ankara'dan hadi gelin bu şu gün gelir diye. Hadi gelin diye. Biz de Ankara'ya basacağız, gideceğiz. Allah nasip etsin. İnşallah ararlar. Muhammed Baş selam olsun. Ali Çat selam olsun. Manevi babam. Döşe bak lan döşe. Gidiyor lan gidiyor. Nerelere gidiyor? Rahmetli Alican amcam dirdi. Mekan cennet olsun. Hepimizin gideceği yeri ora. Ben daha 22 yaşındayım. 22 yaşıma geldim. Allah nasip ederse. 5. ayın 31'i doğum günüm var. Yani annenin doğum günüm var. 5. ayın 31'i 2025'in yazın doğum günüm var. Allah nasip ederse kutlarız. Ama Allah nasip etmediyse, benim vadem geldiyse onu yapacak şey yok. Arkadaşlar biz de Ford'un içindeyik. Yani adını koyduk gittik yani. Yırtık uçurtma mı olsun, kopuk uçurtma mı olsun. Ben de ne bok yediğimi de... Aa, o ne? Ne aldın?
Var.
Ha, o var. Neyse arkadaşlar. Eve gideceğiz. Gidiyor, gidiyor. Nereye gidiyor bağım? Araba benden mezara mı gelecek? Araba bunu mu götüreceğiz? Telefonu mu götüreceğiz? Hiçbir şey. 2,5 kefenden gideceğiz. 2,5. Kefeni sardılar mı? Oh ne güzel. Rahat rahat uyuyacağım. Alican nasıl gitti? Ben de o şekilde gireceğim.
Buradan herkese arkadaşlara selam olsun. Ali Ateş, Ramazan Ortaköylü. O da ameliyat olmuş. Allah şifalar versin. Ben de koldan ameliyat olacağım. Allah nasip ederse. Efe, eline sağlık lan kardeş. Tıraş ettin. Tıraş ettiğin için teşekkürler. Ben bir bok yedim de. Cuaraya başladım arkadaşlar. Cuaraya içeceğim. İçemiyorum da. Hemen birileri geliyor. Yakalanıyor. Bilmem ne oluyor. Alican gibi, rahmetli Alican amcam gibi başladık. Ya sen de sus ya. Tık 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 tık. Ya herkese selam olsun ha arkadaş. Çapan abi de selam. O da Konya'ya gidecekler. Allah nasip ederse. Hanımı götürecek. Allah tüm hastalara zeval vermez. Allah hastalarımıza şifalar ver. Aspirin yuttum da. Bu da oksijenin makinesi. Arkada duruyor. Bu da eski şey ya, maske. Yenisini alırız gayrı Ankara giderse. Her şey boş boş. Her şey insanlar yalan, sahte, dolan, üçkağıtçı, sahtekar, yalan dolan, dümenci. İşte ne bileyim. Affedersin, her boku yapabiliyorlar yani. Ümitcan selam olsun. Salih ısınmış selam olsun. Her bok yani, her bok var yani, her pislik var yani. Keşke ölsem de gitsem de diyorum ama ölemiyorum. Var bir Rabbimin dediği de işte benim daha zamanım var, yaşayacağım günlerim var. İşte yapacak bir şey yok. Yaşayacağız, gideceğiz arkadaşlar.